Bugün Finlandiya'da ikinci el mağazaları geziyoruz. Biz aslında buraya gelmeden önce bir yer daha gezdik. Daha küçük bir yerdi. Ee, orada video çekemedim tam. Artık burada daha detaylı ürünlerin olduğu videoları çekeceğim. Hadi o zaman içeri girelim.
Şu konu iki, üç.
Evet, benim en ilgimi çeken yerle başlayayım. Müzik enstrümanları. Vay, hem enstrümanlar var burada hem hoparlörler var. Eski tip bir radyo var. Ama tabii ki analog sistemler var. Benim çok sevdiğim ve ilgi alanlarımdan olan J V C, Pioneer. Bir önceki yerde de bakmıştım bu analog sistemlere ve seksen euro, yüz euro civarında ortalama fiyatları vardı. Orijinal Ibanez bir klasik gitar arkadaşlar. Şöyle de gözüküyor mu bilmiyorum ama sadece kırk euro. Orijinal Ibanez ikinci el bir gitar. Evet, burada televizyonlar var. L G, Panasonic. Şu televizyon mesela kırk, yüz kırk euroymuş. L G'ninkini göremiyorum. O da yüz yirmi euroymuş. Harika. Fiyatlar çok iyi. Burada da yine eski bir radyo var. Yine bolca analog sistem. Sony'nin, Yamaha'nın eski amfileri, analog amfileri. seksen euro, yetmiş euro, altmış euro bu civarlarda fiyatları. Aslında insanların yaşam standartları yükseldikçe bu tüketim çılgınlığından da bir o kadar uzaklaşıyorlar arkadaşlar. Yani gelir seviyesi yükseldikçe, yaşam standartları düzeldikçe burada belki de Fin toplumunun bir özelliğidir bu. Bunlara ait bir kültürdür ama Diğer ülkelerde de, Avrupa'nın diğer ülkelerinde de zannediyorum birçok yerde böyle alışkanlıklar var. Özellikle tüketim çılgınlığından ne kadar uzak olursanız o kadar buna iyi bakıyorlar. Geri dönüşüm anlamında, çöplerin ayrıştırılması anlamında, şişelerin geri dönüşümü anlamında. Bunların hepsi onlar için çok özel konular ve gelir seviyesi hiç fark etmeksizin hepsi yapıyor bunları. Burada da patenler var. on dört euro gibi rakamlarla satılıyor. Evet, Arya'nın da ilgisini çekti. Burada çok güzel kayak takımları var. Bunların da yaklaşık fiyatları yirmi euro, yirmi beş euro. Bu arada şehir içinde de burada kayıyorlar. Genelde böyle düz zeminlerde de ben dikkat ettim. Ve buzdolapları. Miele'nin bir buzdolabı var arkadaşlar. yüz on euro. Samsung'un Samsung bakıyorum yüz seksen euro. yüz kırk euro. Bunlar hepsi test edilmiş çalışan ürünler. Evet. Bıçaklar var burada. sekiz euro, beş euro fiyatlarla. Buz hokeyi ekipmanları var. Üzerlerinde fiyat yazmıyor. Burada da buz hokeyi için diğer ekipmanlar var. Evet, Fatoş güzel bir servis tabağı buldu. beş euroymuş.
Şu da var, çok güzel.
O ne kadar?
Beş.
O da beş euro. Aslında ikisi de güzelmiş, alalım mı?
İkisi de alınabilir. Burada kupalar ucuz.
Böyle çok tatlı kupalar var arkadaşlar. bir euro, iki euro. Mesela bu. Çok güzel bir kupaymış gerçekten. Böyle tabaklar var. Hepsi birer euro. Böyle spagetti tabakları var.
Beni çek.
üç euro. Şu da iki euroymuş arkadaşlar.
İki euro.
İki, üç.
Arya da çok sevdi burayı. Her şey çok ilgisini çekiyor. Ne buldun?
Bunu buldum. Çok güzel.
Biraz anlatmak ister misin ne bulduğunu, nereyi gezdiğini?
Ben bunu yılan bir şey bir şey buldum yılan gibi. Ben bir şeyler bir şeyler bakıyordum.
Bir şeyler bakıyorsun.
Yani bu falan var ya, atılıyor baba.
Evet, o bir bumerang, biliyor musun?
Bu mak mı?
Evet.
Bu mak ne yapıyor?
Bumerangı atıyorsun, geri geliyor sana.
Dene bakalım istersen.
Ama ha, cam var burada.
Evet, elleme.
Çok haklısın, evet, camlar kırılır. Bunu ben düşünememiştim. Çok güzel tablolar var. beş euro, yedi euro.
I can't do nothing with you.
Evet, çocuk sandalyesi beş euro. Denemek ister misin?
Şu çok garip bak. Bebek mama sandalyesi.
Bu da e, büyük için sandalye.
Evet.
Büyük, e, bu, evet çocuk sandalyesi.
Denemek ister misin? Güzel mi?
Evet çok güzel.
Hem üstündekiyle de çok uyumlu oldu. Değil mi?
Evet çok güzel.
Burada da çok gerçekten yeni, hakikaten kullanılmamış. altmış beş euro, altmış euro gibi rakamlarla ikinci el koltuklar, berjerler var. Çok ilginç bir şey buldum. Çok güzel. yirmi beş euroymuş. Böyle bir table game herhalde bu. Tam ne olduğunu anlayamadım ama zannediyorum Asya kökenli bir oyun. Şöyle bozmadan koyayım bir yere. Evet, çantalar var burada da. yedi euro, beş euro. Böyle vintage tarz çantalar. Güzelmiş. beş euro. Çok güzel bir vintage çanta.
Çantam.
Fatoş çanta görünce tabii.
<laughs> on iki euro.
Güzelmiş ama. Aa, çok güzel. Spor. Ben de şu vintage çantaları çok beğendim bak bunlar.
Hangi?
Tarzın değil mi? Arya, sen hangilerini beğendin mesela?
Ee, şu bir şey e, oyuncaklarını beğen.
Ne kadar o? Ve çok gerçekten yıpranmamış çanta yani.
Ne bu ama? Bir de şey bunlar. Valizlerle kullanmak.
Ve montlar, çocuk montları. Çok tarz bir kıyafet. Kombin yapmışlar böyle. beş euro. Fatoş ikinci el elbise giy- giymek istemedi. Sebebini sordum. Ne dedi biliyor musunuz? Söylemek ister misin?
Belki de ölmüşlerdir.
Sahipleri. <laughs>
<laughs> Kürk.
Evet, Fatoş kürk buldu.
Nefret ederim. Bunun sahibi üç kere falan ölmüştü.
<laughs>
I can't do nothing with you.
Biliyorsunuz burada inanılmaz bir ikinci el kültürü var. Hatta yakın zamandaki haberlerde görmüşsünüzdür. Finlandiya Başbakanı da sekiz euroluk bir elbiseyle, ikinci el dükkanından aldığı bir elbiseyle bir davete katılmıştı. Burada insanlar keyifle ikinci el eşya alıp kullanıyorlar. Böyle bir kültür geliştirmişler kendilerine. Fatoş beş euroya iki tane kendine porselen servis tabağı aldı.
Servis. Gel bakalım.
Arya, ne yapıyorsun bir tane?
Kar yiyor havadan.
Ee, bir şeyler çalıştım.
Bir şeyler yemeye çalıştın. Kar mı yiyorsun? Ye bakayım bir. Ye ye. <laughs>
<laughs> Ee,
Güzel mi tadı? Evet, ikinci el mağazaya gelen arabalar. iki bin yirmi iki bir Skoda Volvo X C altmış. Bu bizim arabamız. Böyle yani gelir seviyesiyle ikinci el mağazaya gelip alışveriş yapma arasında burada hiçbir bağlantı yok.